Sistemi.
Aynen. Yapılacak mı? Ne düşünülüyor? Senden almak istiyoruz.
Ben yapılacağını tahmin etmiyorum. Ee, tabii bunun Türkiye'de örnekleri çok fazla. Bu da bizim yine projelerimizden, tarımla, e, turizmle ilgili projelerimizden birisi. Şimdi e, Yalova'da ulaşım sorunu var. Doğru mu? Doğru. Yani e, sadece minibüslerin omuzları üzerine yükselen bir ulaşım ağımız var. Toplu taşıma adına söylüyorum. Bunu hafifletmek için, Yalova'nın omuzlarındaki bu yükü almak için bir raylı sistem projesi geliştirilmesi lazım. Tabii Fatih Caddesi'nde bu dediğimiz ne kadar uygulanır? Cumhuriyet Caddesi'nde, İstanbul Caddesi'nde bu çok uygun veya ranta uygulanabilir görünmüyor. Çünkü o binalar vaktiyle öyle yanlış projelendirilmiş ki o yüzüncü Yıl Caddesi daracık, bir araç bile zor geçiyor. Buraya toplu taşımayı entegre etmek güç. Ama ama İstanbul Deniz Otobüslerinin hemen önünden, ido İskelesi'nin hemen önünden, pazar yerinin karşısından. Gazipaşa Caddesi'ni geçeceğiz. Oradan ta öğretmen evinin oradan doğru nereye? Termal yoluna. Oradan üniversiteye entegre olabilecek bir hafif raylı sistem projesi geliştirilebilir. Gazipaşa Caddesi'nin orta refüjü müsait, tek gidiş dönüş olabilir. Veya ortada makaslı noktalar olabilir, değiş tokuşlu. Bununla ilgili bir proje geliştirmesi lazım. Bu sadece ulaşımın yükünü almaz, bir aynı zamanda turizm kenti kimliğine de katkı verir. Düşünsenize bir gerdanlık gibi o aynı İstiklal Caddesi'ndeki o kırmızı İstanbul'un o marka değeri olan, markası olan tramvayın Yalova sahilden gezdiğini, dolaştığını düşünsenize bir gerdanlık gibi. O fotoğraflar müthiş katkı verir Yalova turizmine. İnsanlar bir turizm kentine niye gelsin ki? Ya havuzu vardır, ya denizi vardır, ya doğası vardır, değil mi? E bizde bunların hepsi var ama niye insanları çekemiyoruz? İşte bu tip etkinliklerin, bu tip aktivitelerin, bu tip marka yapıların önünün açılması lazım. İşte yürüyen köşkümüz var. Geçen sene yürüyen köşkümüze otuz bin kişi gelmiş. Yani bir Karamürsel'i bile getirememişiz ya yürüyen köşkü. Nasıl getireceğiz? E, ulaşım sorununu çözeceğiz, erişim sorununu çözeceğiz. Bu tip sosyal aktiviteleri, etkinlikleri artıracağız. Yine bizim söylediğimiz bir şey, Yalova için Amatör Korolar Festivali. Bir müzisyen olarak buradan sesleniyorum. Yalova Amatör Korolar Festivali'ni pekala yapar. Düşünsenize Bolu'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, Niğde'den amatör korolar Yalova'ya gelmiş. otuzar kişilik gruplar. Bunlar otellerimize kalmışlar. Bir değil, iki değil, üç dört gün kalmışlar. Konaklamışlar, gezmişler. Hersek Lagünü'ne gitmiş, yürüyen köşke gitmiş, termale su düşene gitmiş, sahilde çay içmiş, termalde Oksijeni içine kadar çekmiş, son gün konserini vermiş gitmiş. Bu kişiler Bolu'ya gittiği zaman, Niğde'ye geri döndüğü zaman adeta bizim bir fahri hemşehrimiz gibi orada Yalova'yı tanıtmış. Diyecek ki hani bunu para verseniz yaptıramazsınız bu reklamı, insanlara söyletemezsiniz. Ama onları söyletirsiniz. Arkadaş Yalova'ya gittim, bir termal var, bayıldım ya. Yürüyen köşk Atatürk öyle bir yapmış ki o çınar ağacının dalını kesmemek için köşkü yerinden yürütmüş. Bir hersek lagünü var, bir aromatik bitki bahçesi var. Bunların bir su düşen şelalesi var, bir denizleri var. Oo yüz yirmi kilometre. Bunun anlatıldığını düşünsenize. İşte o insanlar Yalova'yı e, görmeye gelir, Yalova turizmine katkı yapar, esnafına katkı yapar, şehrimizin marka değeri artar. Burada kazanan kim olur? Kazanan Yalovalı olur, kazanan Türkiye olur. Onun için de Amatör Korolar Festivali gibi, o tramvay gibi, yine postane binası. Bakın postane binası da çok önemli bir noktada. Bu postane binasının önü, arkası, sağı, solu, araç trafiği, insan trafiği, biz diyoruz ki yapın bir protokol. P T T binasını, sahildeki P T T binasını Yalova Belediyesi'ne devredin. Yalova Belediyesi P T T binasına başka bir yer göstersin. Ne olsun orası? Bir sosyal alan olsun. Yalova Belediyesi'nin bir sosyal tesisi yok. Koskoca Yalova Belediyesi. Gemlik'te bile kocaman sosyal tesis var. Atatepe tesisleri. Gidenler görmüştür. Yalova'da belediyenin sosyal tesisi yok arkadaşlar. İşte orada Yalova'nın en sonunda koskocaman öğretmen evinin hemen olduğu marina bölgesi. Yani mezbelelik, artık buralara el atın. Artık buraları düzeltin, lafta kalmasın. Herkes seçim propagandasına, vaat listesine bunları yazıyor ama uygulamaya gelince kimse uygulamıyor. Ya o zaman yapamayacağınız sözleri vermeyin arkadaşlar. Deyin ki ben geleceğim zaman kaldırım değiştireceğim. Ben geleceğim zaman asfalt yapacağım. Ben geleceğim zaman elektrik direği değiştireceğim. O zaman bunları yazın. Yapamayacağınız şeyleri yazmayın. İnsanlara da mahcup olmayın. Ama biz yapamayacağımız şeyleri söylemiyoruz. Bakın bunlar yapılmayacak işler değil. İşte halk ekmek konusu. Bana arkadaş Van Erciş'ten telefon açıyor. Diyor ki burada şey var, halk ekmek var. Ya Van Erciş Türkiye'nin öbür ucu. Van Erciş'te bile halk ekmek var ama Yalova'da halk ekmek yok. Niye yok? Sorunun cevabını herkes biliyor. Ama herkes bu sorunun cevabını vermekten kaçınıyor. Burada hep birlikte hareket edeceğiz. Burada herkes kazanacak. Kimse kaybetmeyecek. Halk ekmekle kazanan fakir fukara olur. Ama halk ekmekle kazanan Yalova olur. Tramvayla kazanan Yalova olur. Sosyal tesiste kazanan Yalova olur. Yado'yla kazanan Yalova olur. Amatör Korolar Festivali'yle kazanan Yado olur. Yardımlaşmayla, sokak hayvanları konserleriyle, bunların hepsiyle, bu çalışmaların tamamıyla kazanan Yalova olur. Yeter ki bu projeler için kafa yorun ve uygulayın. Biz size Yalova'ya Boğaz Köprüsü getirin demiyoruz ya. Ya Kartal'dan Yalova arasına bir ikinci köprü.
Böyle iddialarımız yok ama Kartal Yalova arasına bir deniz otobüsü koyabilirsiniz. Bunu çok iyi biliyorsunuz sayın başkanlar. Kim e, sorunun cevabı muhatapları kendilerini iyi biliyor. Bu soru, bu sorunun cevabı sizlerde. Sizler bunu yapabilirsiniz, yeter ki isteyin. Boş verin yukarıdan gelen seslere, kulaklarınızı tıkayın. Pamukları tıkayın kulağınıza. Yalovalı'nın sesine kulağı açın, pamuğu çıkartın. Yukarıdan gelen seslere pamuğu tıkayın. Arkanızda Yalova halkı var, üç yüz bin Yalova halkı var. Hepimiz sizin arkanızdayız. Yeter ki şu projeleri yapın. Arkasında durun. Söylenen şeyleri değerlendirin. Masanızın üstüne koyun. Hemen sümen altı etmeyin. Komisyonlarınızda, kurullarınızda boş boşuna toplanmayın. Allah aşkına. Söylenenlere bir kulak verin. Evet.